Merhaba sevgili arkadaşlar, Yargı Ders Arkadaşım YouTube kanalındasınız. Hoş geldiniz. Arkadaşlar Zeynep Erva ile bildiğiniz gibi bir önceki videolarımızda ne yapmıştık? Soru çözdürmüştük Zeynep Erva'ya paragrafla ilgili. Şimdi paragrafla ilgili yine sorular çözdüreceğiz. Zeynep Erva bir önceki videoda böyle çözünce biraz heyecanlıydın. Umarım şimdi heyecanını atmışsındır.
Umarım.
Evet, aradan çünkü bayağı bir zaman geçti sevgili arkadaşlar. Zeynep Erva'ya tekrar hoş geldin diyoruz. Ve Zeynep Erva'nın arkadaşlar esas soruları nasıl çözüyor bunu merak ediyoruz biz. Bakalım Türkçe soruları, paragraf soruları nasıl çözüyor arkadaşlar. Zeynep Erva'ya bir yardımcı düşünce sorusu hazırladım arkadaşlar. Bu soruyu bakalım nasıl çözecek? Ben de gerçekten çok merak ediyorum. Evet Zeynep Erva sendeyiz. Bu soruyu bize çözebilir misin?
Tabii ki. Bu yardımcı düşünce sorularında ben ilk başta soru kökünü, sonra seçenekleri, sonra metne bakıyordum ki böyle eleme yapmak için ama siz tabii ki önce soru kökünü okuyup sonra metne bakıp sonra da seçeneklere bakabilirsiniz. Sadece ben böyle yapıyordum. Bu parçada hareketle Turgut Uyar'ın edebi kişiliği ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Burada olumsuz bir ifade var. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. İlk eserlerinde lirik temalar göze çarpmaktadır. Hem düz yazı hem de şiir türünde yazdığı eserleriyle tanınmıştır. Sanat toplum içindir görüşünü benimsediği bir dönem olmuştur. Yaşamının belirli bir döneminde bir sanat topluluğunun görüşlerini benimsemiştir. Hadi o zaman soruya geçelim. Kaleme aldığı eserlerinde halk deyişlerine bolca yer veren Turgut Uyar ilk yazdığı şiirlerinde kişisel hayatını, aşk, ölüm, ayrılık gibi temalar işledi. Daha sonraki yıllarda yazdığı eserlerinde toplum ve toplum ile çatışan insanı ele aldı. Şiirlerinde konudan uzaklaşarak ikinci yeninin savunucularından oldu. Burada bir düşünceyi, bir sanat topluluğunun görüşlerini benimsediğini görebiliyoruz. Ondan dolayı bu var yani. D şıkkı gidiyor. Daha sonra bu akımın da etkisiyle sanatta fayda sağlamanın anlamsızlığını savunan Uyar, şiirin insanlar gibi bir çıkmaz olduğunu dile getirdi. Düz yazı ve şiir ayrımını ortadan kaldıran Uyar, lirik şiiriyle ilgili çalışmalar yaptı. Lirik temalar şurada gözüküyordu. Aşk, ölüm, ayrılık gibi temalar. Ondan dolayı A seçeneğimiz de gidiyor. Sanat toplum içindir görüşünü benimsediği bir dönem olmuştur. Toplum ve toplumla çatışan insanı ele almış. Bu da sanat toplum içindir görüşünü benimsediği bir dönemi içeriyor aslında. Ondan dolayı C seçeneğimiz de gidiyor. Ama hem düz yazı hem de şiir türlerinde eser yazdığı ya da o eserlerle tanındığıyla alakalı bir şey yok. Sadece burada düz yazı ve şiir ayrımını ortadan kaldırdığını belirtiyor. Bu nedenle cevabımız B seçeneği.
Tebrik ediyorum. Aynen öyle. Bakın şurada B seçeneğinde arkadaşlar hem düz yazı hem şiir ile ilgili ifadede ben şurada en sonunda lirik şiirle ilgili çalışmalar yaptı. İşte ortadan kaldırdı filan sondaki ifadede öğrenciyi düşürmeye çalıştık bu soruda ama Zeynep Erva'cığım düşmedi. Demek ki Türkiye birincileri arkadaşlar her soruyu doğru çözüyormuş. Allah'tan Türkiye birincilerini affetsin. Çok iyi. Peki bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi sen bu soruları böyle çözüyorsun, ediyorsun güzel güzel. Bu soruları çözerken böyle bir motivasyonun var mı?
Yani var.
Yani motivasyon ne oluyordu mesela o soruları çözdüğün zaman? Mesela bir paragraf sorusu veya bir soru. Çünkü şu oluyor insanda. Ya soru çözeyim de sonra çözerim ya modu oluyor ya. Başka zaman daha çözerim.
Hı.
Zamanım var. Ha. Oo sınava daha sekiz ay var. Bu, bu, bunlar oluyor. Sen bu soruları çözerken veya bu süreci nasıl değerlendiriyorsun?
Ben aslında Sabah kalktığımda yani direkt paragraf çözüyordum. Bu şekilde diyordum günümün diğer kalan kısmı daha iyi geçsin. Yani matematiğe falan daha çok vakit ayırabileyim ki yani paragraf çözmeyi seviyordum. Fakat bir süre sonra gerçekten metin okuya okuya dikkatini vere vere yani biraz yoruluyorsun. Ondan sonra kısa bir mola vereceğimin motivasyonu vardı yani. Bu şekilde.
Hmm, çok iyi. Ama şunu anlıyoruz. Sabah dinç kafayla paragrafı aradan çıkarayım kardeşim. Ondan sonra Allah büyük. Doğru mu?
Evet.
Doğru, süper. Peki o zaman şöyle yapalım. Şimdi sen birinci videoda dedin ki hocam dedim ben paragraf bölme, metni ikiye bölme falan bu sorularda biraz zorlanıyordum. Sonra soru çöze çöze pekiştirdim. Şimdi ben de sana sırada bir metni ikiye nasıl böleceğiz ile ilgili bir soru yazdım. Gel seninle bu soruyu çözelim bakalım. Arkadaşımız zorlandığı konudaki soruları nasıl çözüyor? Bunun hakkında da bir fikir sahibi olalım. Hazır mısın?
Evet.
O zaman sorumuz gelsin. Sendeyiz Zeynep Erva'cığım.
Bu parça iki paragrafa bölünmek istenirse ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisinden önce başlar? Bunda soru kökü çok önemli bu tarz sorularda. Yani hangisinden önce başlar, hangisinden sonra başlar soruları çok oluyor ya da işte hangisiyle beraber başlar diye soruyorlar. Ama ben daha önce hiç hangisinden önce başlar sorusu çözmedim.
Evet, biraz sıra dışı yazdım, doğrudur. Allah da beni affetsin.
Birazcık özgün yazmışsınız. Tebrik ederim.
Teşekkürler. Teşekkürler. Peki sendeyiz bakalım bu soru.
Burayı, e, bunun altını çizerek kendinize bir işaret belirleyerek yani bir yuvarlak içine alarak falan onu kendinizin dikkatini çekecek şekilde şey yapabilirsiniz, işaretleyebilirsiniz. İnsanlar iletişim kurarken farklı yollar kullanabilir. İletişim kullanılan yöntem ve araca göre sözlü, yazılı ve sözsüz iletişim olarak olmak üzere üçe ayrılır. Konuşma ile sağlanan iletişim sözlü, yazı ile gerçekleştirilen iletişim yazılı, beden dili kullanılarak kurulan iletişim ise sözsüz iletişimdir. Sözlü iletişimin beden diliyle desteklenmesi daha etkili bir iletişim kurulmasında önemlidir. Bakın burada sözsüz iletişim tanımlamış. Sonra sözlü iletişimin beden diliyle desteklenmesinin daha etkili olacağını söylemiş. Yani burada sanki paragrafın yönü değişmiş gibi duruyor ve bildiğiniz üzere bir paragrafta bir tane konu olur. Ondan sonra ikinci paragraf belki buradan başlamış olabilir ama devam edelim. Sosyal yaşamda insanlar iletişim kurarken beden dilinin sözlü iletişimi doğrulayıp doğrulamadığına bakar. Beden ile sözlü dilin birbirine ters düştüğü durumlarda beden dilinin söyledikleri doğru kabul edilir. Bu nedenle iletişimde sadece kelimelere değil, jest ve mimiklere de dikkat etmek mesajın doğru anlaşılmasını sağlar. Dediğimiz gibi ondan sonrasında beden diliyle desteklenmesinin üzerinde durulmuş. Yani üçte ikinci paragrafın başlaması lazım. Fakat düşmeyelim hemen. Cevap üç değil. dört olacak. Çünkü dördün bir öncesi üç oluyor. Yani hangisinden önce dediği için cevabımız B seçeneği.
Tebrik ediyorum seni. İyi yaklaşım. Arkadaşlar güzel. Bak ilk kez bu soru köküyle karşılaşmış ama yine güzel çözdü. Şunu görüyoruz. Burada genel bilgi veriyor. Sonra sözlü iletişimle beden dilini birbirine yaklaştırıyor. Oradan sözlü iletişimden devam ediyor. Çok iyi. Tebrik ediyorum seni.
Valla Zeynep Erva, yani şöyle hani soruları çözerken de o özgüvenini görebiliyoruz. Soruları çözerken doğru anlaman önemli ve doğru anlıyor arkadaşlar. Sen aynı zamanda zaten geçmişten beri çalışıyorsunuz herhalde. Bu bir süreç işi mi yoksa son dakikada ben hadi ben L G S'ye çalışmaya karar verdim falan mı yaptın? Nasıl?
Yok, süreç içi. Daha doğrusu yazın kitap okuyordum. Yani onun da büyük katkısı vardır büyük ihtimal. Sonra paragraf çözmeye yavaş yavaş başladım. Bu şekilde paragrafı ama bence hiç aksatmamanız gerekiyor. Yani tabii ki bir iki gün arada fireler olacaktır. Fakat düzenli olarak çözmeniz gerekiyor. Hadi bu ay çözdüm, diğer ay çözmeyeyim gibi bir şey değil bence paragraf. Yani hayatınızın içinde olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. Görüyorsunuz Zeynep Erva gerçek bir L G S savaşçısı ve en nihayetinde gerçek bir L G S kahramanı olarak karşımızda duruyor. Zeynep Erva'ya çok teşekkür ediyorum. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Yok.
Seni candan seviyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.